Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Sei N F T claim etmekten bahsedeceğim. Arkadaşlar on bir gün önce Sei'nin ödüllü testnetini tanıtmıştık. Şimdi de Sei diyor ki, şöyle biraz aşağı inelim. sekiz Kasım'dan sonra Sei test ağında işlem yapanlara Sei Dawn N F T'sini vereceğim diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Eğer uygunsak direkt claim edeceğiz. Uygun değilsek yapmamız gereken birkaç tane işlem var. Yani, e, Sei ağında arkadaşlar, Sei ağında ondan fazla işlem yapacağız. Örnek veriyorum. Cüzdanınızda Sei var diyelim. on farklı adrese o Sei'yi göndererek N F T claim edebilirsiniz. Öncelikle buradan Connect Wallet diyeceğiz ve Keplr'ı seçeceğiz arkadaşlar. Keplr'ı seçtikten sonra bize burada uygun olup olmadığımızı söylüyor. Uygunsak dediğim gibi N F T'yi claim edeceğiz. Uygun değilsek arkadaşlar on tane işlem yapmaya özen göstereceğiz. on işlemden sonra N F T'mizi claim edeceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar yapacağımız bir işlem kalmıyor. Sei yine bir ek duyuru geçerse onun da bilgilendirmesini yaparım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.